Seyir halindeyken alev alan tır yanarak kullanılamaz hale geldi. Anadolu Otoyolu'nda İstanbul istikametine giden İrfan Bayram İdaresi'ndeki Bolu plakalı küçük ev aletleri yüklü tır, Gümüşova rampaları mevkiinde henüz belirlenemeyen bir nedenle yanmaya başladı. Yangını fark eden sürücü yol kenarına çektiği araçtan indi. İhbar üzerine olay yerine gelen Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri yangını söndürdü. Yangın sonucu tır kullanılamaz hale geldi. Dorsede bulunan küçük ev aletleri de zarar gördü. Yangın nedeniyle otoyolun İstanbul istikametine trafik tek şeritten sağlandı.